Hakimi Semerkanti der ki, niyet hayır, akibet hayır. Yani sonuç hayır olur. Niyeti hayır olanın akibeti de hayır olur, iyi olur, güzel olur diyor Hakimi Semerkanti rahimehullah. Biz de niyetimiz hayır olduğu için, iyi olduğu için, Allah rızası olduğu için inşallah Allah'ın izniyle, Allah'ın muvaffak etmesiyle hayır göreceğiz. Mehdi'den bahsedeceğiz inşallah. Hazreti Mehdi ilk çıkışı nasıl? İlk çıkışı Mekke'de olacak. Bir gün yatsı namazını mütakiben insanlara şöyle seslenecek. Uzekkirukumullahu eyyühen nas. Size ey insanlar, size Allah'ı hatırlatırım. Ve mukamekum beyne yedeyhi fekad ittehazel hüccete ve ba'asel enbiyâhi ve enzelel kitab. Allah gerçekten özür dilemek için size bahane bırakmayacak deliller ortaya koymuştur. Peygamberler göndermiştir, kitaplar indirmiştir. Ve emerakum en la tuşriku bihi şey'en ve en tuhafizu ala taatihi ve taatihi rasul sallallahu aleyhi ve sellem. O size kendisine hiçbir şeyi ortak etmemenizi ve ona ve Resulüne itaati korumanızı, ma ahya'el Kur'an ve tumitum ma amatel Kur'an. Kur'an'ı canlı ihya etmenizi, emrettiği şeyleri yaşamanızı, yaşatmanızı ve Kur'an'ın terk edilmesini emrettiği şeyleri öldürmenizi, yani ne emrettiyse yapmanızı ve neyi terk etmesini istediyse onu da terk etmenizi emretmiştir.
Bu kısımdan sonra mealen size inşallah hutbesini, Hazreti Mehdi'nin hutbesini aktaracağım, okuyacağım inşallah. Devamla buyuruyor ki, hidayet üzere birbirinize yardımcılar ve takvada birbirinize destekçiler olmanızı emretmiştir. Çünkü dünyanın yokluk zamanı yaklaşmıştır. Dünya bitip tükenme işareti vermiştir. Şüphesiz ki ben sizi Allah'a ve Resulüne, kitabıyla amele ve batıl öldürüp sünnetini diriltmeye davet ediyorum buyuruyor hutbesinde. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in torunu, beklenen Mehdi böyle buyurdu. Böyle buyuracak. Hutbesinde böyle buyuracak. Mekke'de hutbesini verecek, ilk konuşmasını yapacak ve sünneti ihya etme yolunda ilerleyecek ve ta ki dünya hakim oluncaya kadar ve İsa aleyhisselam inip imamet yani önderlik İsa aleyhisselama geçinceye kadar. İsa aleyhisselam inince de İsa aleyhisselama tabi olacak ve İslam'a hizmet etmeye devam edecektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in torunu Muhammed Mehdi.